Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. beş nokta bir canlı yayın özetiyle beraber karşınızdayım. Hem yeni, çok fazla kırık olan bir karakter geliyor. Bundan birazdan bahsediyor olacağım. Ama öncelikle yine sınırlı süreli köken taşı kodlarımız var. Bunların her biri yüz köken taşı ve üç adet bulunuyor. Sınırlı süreli olduklarından hemen kullanmanızda fayda var. Genellikle bir gün içerisinde süreleri doluyor. Ben hem açıklama kısmında hem de sabit yorumlarda bu kodları belirttim. Zaten nasıl kullanıldığını da ekranda görüyorsunuz. O zaman bunlar size afiyet olsun. Şimdi geçelim öteki konularımıza. Bu yamamızda maalesef yeni bölge yok. Bu büyük bir hayal kırıklığı mı? Evet. Özellikle yeni bölge geçtikten sonra bir daha bölgenin gelmemesi kötü oldu. Çünkü bir yandan aslında hükümdar görevlerine devam edebileceğiz. Ya insanlar o kadar fazla hype yarattıktan sonra bir anda bölgeyi boş bırakınca hoş olmadı elbette. Çünkü Fontaine'i mesela başladığımız zaman harbiden üç yama ardı ardına çok güzel bir şekilde ilerlemiştik. Hem harita açısından hem hikaye açısından çok güzel sürdürülebilirlik sağladılar bize. Maalesef aynı potansiyeli burada göremedik. Banner'lara geçelim. Banner'lar konusunda ilk fazla hem xilonen hem Chiori olacak. İkinci fazla ise Nahida ile beraber Hu Tao olacak. Burada özellikle silah banner'ına değinecek olursam. Yani Hu Tao'nun Homa'sını biliyorsunuz. Neredeyse her karakterde kullanabiliyorsunuz, sağlam D P S bir silah. Yani deneyip denememe konusunda hangisini almalı videosunda yakında bahsederim diye düşünüyorum. Yarın yapabilirsem onun da videosunu çekip atmayı deneyeceğim. Ancak Homa için zorlanabilme şansı var. Yine banner fena durmuyor, güzel duruyor diyebilirim. Zaten hangisini alsam acaba diye düşünüyor olursanız yarınki videoyu bekleyin derim. Ya da umarım yarın atabilirim diyeyim en azından. Hangisini almalı videosunu daha detaylı söylerim. üç tane yeni silah geliyor. Bunlar sınırlı süreli bannerlarda arada sırada gelecek olan silahlarımız olacak. Büyük ihtimal dört yıldızlardan bahsediyorum. Xilonen'in silahı bu arada karakter D J tasarımında olduğu için hem demirci hem D J nasıl aynı anda birleştiler bilmiyorum gerçi ama hoş bir dizayna sahip, en azından biraz daha hava katmış diyebilirim. Şimdi geçelim asıl bombaya. Bu yamanın en önemli olayı zaten xilonen. Xilonen oyundaki en kırık desteklerden biri olacak. Yani Kazuha seviyesinde bir karakter geliyor şu anda oyuna. Neden diyeceksiniz. Tüm yeteneklerini biraz özet geçelim. E yeteneğiyle kendisine mobility sağlıyor. Yani daha hızlı hareket ediyor. Duvarlara paten ile beraber çıkara, çıkabiliyor. Daha hızlı kayabiliyor oralarda. Ve genel olarak hani hareketli bir karakter diyebiliriz. Keşif konusunda birazcık rahatlık sağlar. Fakat E yeteneğinde böyle Xilonen'le beraber bir savaşa girdiğinizde özellikle sol tarafınızda üç adet örnekleyici göreceksiniz. Üçer tane üçgen var burada. Bunların olayı şu. Sizin takımınızda toprak dışında elementler bulunuyorsa ve bunlar elektrik, su, buz ve ateşse, yani toprakla doğrudan reaksiyona girebilen elementlerse xilonen bunlara örnekleyici olarak yanında bulundurabiliyor. Örnek takım veriyorum ki anlayabilin. Takımınızda diyelim ki işte xilonen, Fischl, Xiangling ve Xingqiu var. Eğer ki siz böyle bir takım kurarsanız Xilonen'in yanındaki tüm toprak örnekleyicileri ateş, elektrik ve suya dönüşür. Neden? üç elementte karakterlerimiz var takımda bunlardan. Peki bunlar ne işe yarıyor? E yeteneğiniz aktifken rakiplere normal saldırı gerçekleştirdiğinizde gece ruhu puanı biriktiriyorsunuz. Eğer ki maksimum seviyeye ulaşırsanız etrafınızda zaten bir patlama efekti göreceksiniz. Gece ruhu patlaması efekti göreceksiniz. Bununla beraber çevresindeki tüm dirençleri örnekleyicilerle beraber azaltıyor. Bizim örnekleyicilerde örnek olarak ne vermiştik biz? Ateş, su ve elektrik vermiştik. Çevrenizdeki tüm düşmanların aynı anda ateş, elektrik ve su dirençleri kırılıyor.
Çok güçlü bir özellik. Ama bu sırf bu da değil. Mesela iki adet element bulundurdunuz. İşte bunlar Xiangling ve Yelan olsun takımda. Ama takıma siz aynı zamanda Navia da attınız ve Xilonen var takımda. Örnekleyicilerden birisi toprak olarak kalacağı için. Yani sonuçta Navia zaten toprak karakteri. Ekstra bir örnekleyici oluşturmaya veya örnekleyiciyi takaslamaya gerek kalmadığı için hem su direnci hem ateş direnci hem de toprak direnci kırabileceksiniz bu şekilde. Ve rakiplerin içinden Navia ile beraber de geçebileceksiniz. Yani dört elemente bağlı değil. Toprağı da bu olaya dahil edebildiği için kimi durumlarda Xilonen çok fazla ön plana çıkıyor. Ultisiyle beraber hem çevresindeki rakiplere iki defa bir saldırı gerçekleştiriyor hem de eğer sizin iki adet farklı elementten örnekleyiciniz varsa en az bununla beraber aktif olan karakterinizde de şifa uygulayabiliyor. Yani karakter hem şifacı hem direnç kırıyor hem de yeni Natlan setiyle beraber rakibin üzerinde bir element varken siz gidip ona Xilonen'in yeteneği açıp vuruş yaptıktan sonra toprak vuruş yapıyorsunuz ya. Hem tüm takımın toprak hasarını arttırıyorsunuz hem de hangi elementini kristalize oluşturmuşsanız ondan da element hasar bonusu kazandığınız için yüzde kırk geliyor buradan da bonus. Bu karakter fazla kırık. Ben size onu söyleyeyim. Hatta işin komik tarafı Neuvillette, Furina gibi takımlarda hem Xilonen hem Kazuha aynı anda takımlarda kullanabileceği için oluşturabilecekleri gücü siz düşünün. Burada Xilonen ve Kazuha farkını daha sonra ilerleyen farklı bir videoda değinirim ancak Xilonen Kazuha kadar çok değerli ve kırık olan bir karakter, mutlaka kaçırmayın derim. Her hesaba lazım olabilecek düzeyde bir karakter. Ama iş bununla da bitmiyor. Eğer takımınızda sadece toprak karakteri varsa burada direnç kırmak yerine doğrudan kendi vuruşlarını güçlendirip kendisini D P S hale getirebiliyorsunuz. Yani Xilonen'i D P S olarak oynayabilmeniz de mevcut. Hatta yeteneği havadan saldırı imkanı da sunabildiği için, havadan saldırısının özel bir vuruşu olduğu için takıma Xianyun atıp Xilonen'le havadan saldırı oynayan bir D P S de yapabiliyorsunuz. Şu açıdan çok beğendim. Karakterim oyunun en kırık desteklerinden birisi olacak. Hem de desteğe bağlı olmak zorunda kalmaksızın D P S olarak da oynayabileceksiniz. Harika bir karakter olmuş. Şimdi bunun dışında zaten geriye kaldı etkinlikler ve sistem optimizasyonları. Etkinliklere bakalım. Ana etkinliğimizde Sumeru'ya geri döneceğiz. Nahida'ya bir sürpriz hazırlayacakmışız. Bu etkinlik içerisinde ücretsiz bir kendisi elde edebileceğiz. Yaklaşık bin köken taşı civarında bir ödülümüz oluyor zaten etkinlik süresi boyunca. Farklı farklı aşamaları var. Mini oyunlar oynuyoruz. Kapışma etkinliklerimiz var. Bir de rüyaları normal hale getirmeye çalıştığımız bir etkinlik fazı bulunmakta. Böcek kovalama etkinliği var. Böceği öldürmeye çalışaraktan onu sürekli peşlediğimiz bir etkinlik. Ve bunun dışında kapışma etkinliğimiz bulunmakta. Fazla zor bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Normal veya kolay zorluklarda da oynayabiliyorsunuz. Puan kasmaya çalışıyoruz. En sonunda bir adet co-op etkinliği geliyor. Arkadaşlarınızla beraber farklı mini oyunlar oynayabileceğiniz dört kişilik bir co-op oyunu gelecek. Buradan dört farklı aşama olacak ve rastgele seviyelerle beraber arkadaşlarımızla beraber gelen aşamalara geçmeye çalışacağız. Ve son olarak Liben geri geliyor, bizim favori adamımız. Adamcağıza meyve götürüyoruz, şunu bunu götürüyoruz. Adam bize Seneze hakkında bu sefer bilgiler vermeye başlayacak. Bakalım etkinliklerimiz şimdilik bu kadar. İki adet yeni yankı geliyor. Birisi Zhongli'ye, birisi Keçin'e. Bunu da artık tiyatro ödüllerinden alabileceğiz puan biriktirip. Sistem optimizasyonları zaten demiştik, ufaktan bir üzerinden geçeyim. Artık her yeni bölge geldiğinde Bu bölgelerle beraber keşif ödülleri de eklenecek. Bu yeni geliştirici yama notlarını görmüştük zaten. dört yüz köken taşı önümüzdeki yamada alabileceğiz. Şartımız neydi? Yeni gelmiş olan Natlan bölgesindeki yüzdelikleri yüzde seksene çıkarmamız gerekiyordu. Zaten bunu önümüzdeki yama boyunca da ilerletebileceksiniz. İlerletebildiğiniz kadar. Yeni hükümdar görevi var dedik. Bu hükümdar görevini eğer önümüzdeki yama içerisinde bitirebilirsiniz, beş yüz köken taşı daha elde edebileceksiniz. Hükümdar görevi sinematiğinde aynı zamanda Ororon'un yay kullandığı, yani okçu olduğu da gözüktü. Bu da aklınızda ekstra bir bilgi olarak bulunsun. Ororon'u merak edenler için en azından. Fakat karakterin tasarımı bayağı iyi olmuş yakından bakınca. Xilonen kabile görevi olacak. Kabile görevini sınırlı süre içerisinde yaparsanız altmış köken taşı daha elde edebileceksiniz. Yeni boss'umuz var. Ve bu sistem optimizasyonuna ek olarak zaten yadigarlarda, seçeneklerde filtreleme konusunda bir geliştirme var. Ama bu en güzel geliştirme bence kesinlikle karakterleri artık simya tezgahından gidip hangisinden ne kadar ihtiyacımız var diye teker teker görüp istediğimiz kadar yetenek puanına bakıp gerçekten şundan ne kadar malzeme toplayabiliyoruz diye kontrol edebilmemiz öteki türlü gerçekten işkence oluyordu. Ve son olarak da abis atlama özelliği var. Artık siz on birinci katı bitirebilen biriyseniz yeni abis geldiğinde dokuzuncu katı otomatik geçmiş bir şekilde sayılıp ödüllerini alabileceksiniz. on ikinci katı geçebilen birisiyseniz dokuzuncu ve onuncu katlarının özel ödülleri sizin hesabınıza doğrudan artık alınabilir bir şekilde, bitirilmiş bir şekilde size gelecek. Evet, önümüzdeki ama gerçekten birazcık fazla boş. Bu açıdan hayal kırıklığına uğradığımı biraz maalesef ki. Şöyle bir sıkıntı var. Yani şu anki oynadığımız yamada o kadar fazla beklentimizin üstünde bir yama çıktı. Ve önümüzdeki yamada bir anda bu kadar fazla beklentimizin altında bir yama çıktı ki hoş olmadı bu açıdan tabii ki. Bu yüzden birazcık dengesizlik oldu. Keşke bu yamada da bölge gelmiş olsaydı, çok daha iyi olurdu. Bilmiyorum ya, yamalarda bölge getirmek yani bu kadar fazla işkence olmamalı bence. Ama üzücü oldu birazcık tabii ki. O yüzden maalesef ki önümüzdeki yama birazcık boş. Sadece en sağlam karakterlerden biri geliyor oyuna. Ve bu en sağlam karakterlerden biri geliyorken maalesef ki wish kasabileceğimiz ekstra bir kaynağımız olmayacak yama içerisinde. Öyle yeni bir bölge veya yeni bir oyun sonu içeriğimiz olmadığından yapacak bir şey yok. Evet, yama özeti şimdilik bu kadar, yeni özetimiz. Ekstra bilgiler gerektikçe ben zaten sizinle bu kanal üzerinden paylaşmaya çalışırım elimden geldiğince. Peki siz yayını nasıl buldunuz? Yani bu yamadan beklentileriniz nasıl? Xilonen'i almayı planlıyor musunuz? Özellikle xilonen hakkında birkaç tane sorunuz varsa genel olarak aşağıda yazabilirsiniz. Ben xilonen hakkındaki soruları elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım önümüzdeki süre boyunca. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.